Herkese merhaba arkadaşlar. G T A üç için yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben bu görev için arkadaşlar silah hilesi yazmak zorunda kaldım. Neden diye sorarsanız oyunun beta sürümünde bu görevde normalde bize biliyorsunuz bazı bilenler bilir el bombası veriliyor. Ama bu oyunun beta versiyonu bize sadece iki tane arkadaşlar şey veriyor. Ee, ismini siz söyleyin. Roket veriyor. Ama merak etmeyin yani. Snipe, merak etmeyin yani sniper, bir de shotgun, bir de bunlardan, bir de şundan kullanacağım. Bundan başka da da mesela bu alev makinesi, bu M on altı falan, bunları merak etmeyin, kullanmayacağım oyunda. Roketi de bir kere bu görev için kullanacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, çünkü zaten oyunun beta versiyonunda bu vardı, yani orijinal hali.
That scumbag, McCaffrey.
Ondan dolayı ben de böyle devam etmek istedim.
He took more bribes than anyone.
Çünkü gerçekten bombayla çok zor.
He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. He's under armed protection in Witchek property down in Newport, some apartment behind a car park.
Newport'ta apartmanı var.
Torch that place.
Ee, oradaki yere bomba atlıyor.
That's it. Make sure he never talks to nobody.
Bakın hatta şimdi göreceksiniz. Bakın bize yirmi dokuz tane verdi. Ama normalde bunda iki tane ve üç tane arkadaşlar roket veriyor oyun normalde. Kusura bakmayın arkadaşlar, gene hile yazdım diye zorunda kaldım maalesef. Ee, merak etmeyin zaten o hilenin zaten yüzde doksanını ben kullanmayacağım. Sadece yani şu anki oynadığımız silahları oynayacağım. Yani M on altıymış, alev şeymiş, Sniper Life falan onları kullanmayacağım. Dediğim üzere sadece bu silahları kullanacağız arkadaşlar. Oyunda hile yok. Hala ve hala hile yok zaten. M on altı, M on altı arkadaşlar açtığımız zaman M on, M on altıda da o silahı da kullanacağım. Yani oyunu orijinal halinde bitirmek istiyorum. O yüzden gene kusura bakmayın hile yazdığım için. Kusura bakmayın, konuyu çok uzattım. Kastı. Evet, geldik arkadaşlar. Şöyle geçelim bakalım. Bakın normalde oraya bomba atıyoruz ama çok zor arkadaşlar. Kanki donma ya. Şöyle gelelim. Bende internet mi açık? Yok değil. Bakın buradan normalde bombayla normalde bu görev dünyanın en kolay görevi. Bakın şimdi yanıyor ya. İki tane verdi mesela. Bir tanesi de buna. Ha yani. Bu kadar basit bir görevdi. Bu elemanları da alayım ben. Kanki git.
Just chill.
Gitti o. Başka var mı? Yok herhalde. Diğeri şeyin orada öldü. Aynen. O polise de hiç bulaşmayayım. Hatta burada hemen şey var. Hemen oraya gireyim. Bundan sonra Asuka'nın görevine gireceğim arkadaşlar. Şurada var zaten. Bu arada Definitive Edition G T A üçte ses takılması var. Santroni yani böyle polis sireni yavaş söylüyor. Hata var, bu hatayı hala düzeltmediler. Oyuna büyük bir gigabyte'da güncelleme geldi. Ama hala ama hala düzeltmediler. Neyse. Buradan dön. Devam ki. Şimdi burada mı gitmemi istiyorsun? Geldik Asuka'nın görevi. Bu ikinci şehri ben tam ezbere bilmiyorum ya. Oyunu kaç yıldır oynuyorum ezbere bilmiyorum. Böyle bir yere geldik yine abi. Çok kasıyor ya. Benden bloom efekti açmamı istiyorsunuz arkadaşlar ama bak kapalı. Constant. Bunları birazcık azaltacağım. Classic Lighting'i de off yaptım. Yani şu an iyi. Asuka'nın görevlerini bitirmek istiyorum. Ondan sonra Ray'in de görevinden yapacağım bir iki tane. Two-Faced Tanner. Ha, bu görev kolay arkadaşlar. Bu görevi hemen geçeriz.
Maria and I have gone shopping.
O zaman direkt Ray'e gideriz.
Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop.
Araç var. İki mermi sıktığında zaten gidiyor.
He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Çok iyi. Şimdi buradan direkt ver abi bana aracı. Şimdi gidelim bakalım. Ee, abi bunu kaldır. Hı. Devam edelim. Şimdi buradan yukarıya doğru çık. Buradan böyle durduk. Allah'tan oyunda G P S var ya Definitive Edition'da. Arkadaşlar bakın P C sürümünde ne şey var ne haritayı açar, haritayı bile açamıyorsun. O kadar yani. Şehri ezberlemeniz çok zor. Hele ki hele hele ikinci şehir çok zor. Bir de bu oyunda arkadaşlar espresso görevleri var. Onun için de ayrı bir tane video çekeceğim. Çünkü görev zaten yarım saatlik bir görev. Yani oyunun en zor görevlerinden bir tanesi diyebilirim. O arkadaşlar ayrı olacak. Ee, dediğim üzere. Ondan sonra da zaten bir görev, bir de final görevi var. Onda da gene final bölümü olarak yapacağız.
İki tane, hatta iki tane video çıkarttım. Final bölümü özel olur diye. Öyle düşünüyorum ben. Bakacağız. Bu araç normalde arkadaşlar kolay bir görev. Yıldız geliyor ama bakmayın. Evet, bitti. Ha, kaçıyor. Kaçarken de arkandan bir tekme koydum mu bu iş bu kadar. Kolay bir görev yani. Oyunun en kolay görevlerinden bir tanesi yani. Boş beleş görev olsun diye konulmuş ve Asuka'nın görevlerini şükürler olsun bitirdik. Gerçekten fazla vardı bu arada Asuka'nın görevlerinden. Şimdi hemen hocam girelim geri Ray'in görevlerinden. Bu herhalde o kanıt toplama görevi diye biliyorum.
Hi, y'all.
He, Arms görevi.
Hey, kid, over here.
Hey çocuk, gel buraya.
An old army buddy of mine runs a business in Rockford.
Benim eski silahçım var.
We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing.
Onun yerinde şeyler oluyormuş.
Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday.
Karteller oraya basacakmış.
Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy.
Ona yardım edecek biri varmış. Seni ona gönderiyorum. Zor bir şey.
I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <coughs> So, uh, <clears throat> good luck.
İyi şanslar diyor. Zorlu bir şeymiş. Evet, çatışmaya gireceğiz. M on altı zaten arkadaşlar bu görevde açılıyor. Dediğim üzere yani hile yazmam bence çok büyük bir fayda bulunmadı. O görev için yazdım zaten. O görev olmasaydı ben hileyi asla yazmazdım. M on altıda da zaten bu görevde açılıyormuş. Allah kahretsin ya. Bir tane araç verin bana. Aracını versene. Araç ver, araç, araç. Heh. Ne olursa olsun araç olsun da. Bu arada arkadaşlar ee, G T A üçü bitirdikten sonra Vice City'ye başlamak istiyorum. Dediğim üzere. Buradan böyle aşağıya doğru gidelim bakalım. Bu arada G T A üç videolarım izlenmiyor biliyorum. Sevmeyenler de vardır. Hatta kanalın belki birçoğu da sevmiyordur. Ama arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Granny, Granny yani arkadaşlar. Yani insan bir süreden sonra şöyle bir farklı böyle macera, böyle hikaye oyunları, serili oyunlar böyle olmasını ister yani bazı insanlar. Ben de gerçekten yani böyle olmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden sürekli Granny hep korku oyunu, hep gerilim oyunu. Bir kere de arkadaşlar şöyle güzel serili, aksiyonlu, silah çatışmalı böyle güzel G T A serisi olsun, Max Payne olsun. Böyle güzel güzel yani oyunlar da çekmek istiyorum.
Hatta arkadaşlar roket bile yani bu görevde <laughs> açılıyor. Saçmalamış olabilirim. Evet, yanlış duymadınız. Roket var. Şu an göstermiyor. Buraya girdikten sonra gösterecek.
Ray phoned ahead, but I thought they had mortared.
Ray Poinet dedi, senden bahsetti.
Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Kolombiyalar bir dakika kadar buldu. Bakın helikopter, bakın. Şey burada füze. Yani o oyunda arkadaşlar tüm silahları yani açabildiniz. Açıyoruz bu görevde. Ben de hemen şuradan M on altılarımı falan alayım. Bakın molotof bile var yani. Oyunda eğil-, eğilme yok ya. Ray onları halletsin, ben de buradan gelenleri hallederim. Hatta düz şöyle yaparız.
Hot damn, there he is. Lock and load.
Şu kenarda da bir tane var. Gene vermiyor musun sen? Vermiyor. Şu kenarda da bir tane var.
Gonna be sorry.
Pompalı olmasın da. Bak altta gizlenmiş.
Big dumb Yankee boy. You want the chainsaw, gringo? Big dumb Yankee boy. You gonna be sorry. You big dumb Yankee boy. It's no problem.
Aa.
You want the chainsaw, gringo?
Ana.
It's no problem.
Ben oraya yaklaşmam abi. Heh, çıktı.
You gonna be sorry.
Oy, ölüyordum. Adam atlarken öldü lan. Oha, ölmedi. Silahını da alayım bunu. Güzel. Koş abi. Buraya gel.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm.
Abi ya, abi niye patlattım ben ya?
If you need any firepower, just drop by and take what you need from the locker.
Yok la, patlamadı o, patlamadı.
Leave the cash under the bench.
Bakın buradan istediğimizi alabiliyoruz. Füze de alabiliyoruz.
Get out of here. I'll handle the cops.
Bende var zaten arkadaşlar, almayacağım. Abi ya patlamadı değil mi? O patlamamış olması lazım. Bomba çünkü oraya gitmedi. Bakacağım. Of, patlamamış. Oy, iki tanesi de şey olmamış. Güzel güzel güzel. Hocam Rain. Heh. Sandım görevi bitti. Görevi bitmemesi lazım. Çünkü daha da görevleri var. Çok güzel.
Bu, bu arada bugün baya baya bir görev yapmak istiyorum. Hem arkadaşlar pazar günü, hafta sonu belki Rey'in de görevlerini bitiririm. Gidelim abim geri görevimize. Evet, kanıt toplama arkadaşlar. Bu oyunun en zor görevlerinden bir tanesi. Bu görevi ara sahne kese kese yapacağım. İlk başta size tam vururken öyle topluyorsunuz kanıtları. Onu göstereceğim. Ondan sonra da videoyu durduracağım arkadaşlar.
I know a real important man in town, a soft touch with, uh, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them.
Tüm kanıtları topladıktan sonra görüşeceğiz. Bu adam bir suç işlemiş ve temiz, suçun temizlenmesi için bize söylüyor.
He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something.
Fotoğraflar falan varmış, kanıtlar. Yani mahkemelik olmuş bu adam.
The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out.
Adamı kurtaracağız yani. Oğlum Tony Cipriani'ye benziyor lan.
When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both gonna do pretty well out of this, kid.
Anladım kanki, anladım. Çok güzel. Bakın. Şimdik. Benim araç nerede? Ha, benim araç şeyde. Buradan bir tane Infernus alalım. Infernus. Buradan sürekli Infernus geçer bu arada. Dur lan. Bilirim abi ya. Arkadaşlar arabanın arkasına vuruyorsunuz. Kanıtları hepsi geliyor. Zorlu bir görev. Ben uğraşacağım yani. Yarım saatimi alır bu görev. Görev sonunda o zaman görüşürüz sizden. Evet arkadaşlar, beş tane yaptım. Son bir tane kaldı. Kapatın. Bakın göstereceğim demiştim sonunda. Bakın geliyorsunuz ya. Bir tane yapıştırıyorsunuz buna. Bir tane yapıştırıyorsunuz. Bu arada polisler geldi. Bakın yeleğim bile gitti yani. Ha şimdi de bak Kolombiyalı karteller çıkıyor. Evet. Şimdi de, de araçtan çık, aracı patlat diyor. Hocam şöyle aracı ben. Hayır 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 hayır, sakın sakın, Claude yüzmeyi bilmiyor. Abi var ya, Allah'ıma bir küfür ederdim. Bakın bu tarafa doğru getiriyoruz. Bundan iniyoruz. Ve arabaya da good day to see you diyoruz abi. İt arabayı, boşuna mermi harcamak istemiyorum. Birazcık tutumlu bir insanım. İt abi arabayı. İt. Ve görev başarılı. Arabada da bir şey olmadı ama neyse, oyun görev bitti saydı. Ee, arkadaşlar şimdi rehin görevleri normalde yapmak e, zorunlu değil. Ama ben rehin görevlerini bitirmek istiyorum. Şimdi bir tane görev var arkadaşlar. O kadar saçma bir görev ki. Bir hastane arabası var, tamam mı? O hastane arabasına bir tane çakıyoruz gene aynı bu kanıt toplama görevindeki gibi. Tamam mı? İşte o araçtan da artık şey oluyor. Nasıl anlatayım size? Bir adam iniyor. O adamı bomba, her şey yani adam yani ölmüyor. Öyle düşünün işte, Amerika bandı. Amerika yani mumyalamışlar adamı.
Biz yani bir şekilde artık öldürmeye çalışacağız. Bu arada oyunu normalde kaydetmeye gerek yokmuş. Oyunda otomatik kayıt şeyi varmış arkadaşlar. Ben oyunu kaydediyordum sürekli, bilgisayara alışkanlık olduğu için. Bu oyun normalde bilgisayarımda oynuyordum ben. Şimdi ilk defa mobilde oynuyorum. Ondan dolayı. Neyse. Geldik. Bu arada o kadar yıl geçmiş. Hala oyunu unutmamışım ya. G T A üç var ya, benim tüm çocukluk zamanlarımda gerçekten oynadığım, on beş yaşında altı yedi yıl falan oynamıştım. Gone Fishing. Ha yok ya, bu kuş şey, birinci şehre gideceğiz bu görev için.
That's his night partner's a rat. We gotta shut him up permanently.
Abi daha yeni mi tuvaletini yaptın çıktın?
He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights.
Bot var diyor işte.
Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk.
Polis botunu al diyor.
I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Evet, birinci şehre gidiyoruz hocam. Uzun yolculuk görevleri, bakın ta birinci şehre gideceğiz. Bakın ta buraya kadar gideceğiz. Allah yolumuzu açık etsin diyelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ta oradan buraya kadar geldik. Birinci şehirde de normalde girerken önce tırsıyorum. Çünkü hem bu sefer hem Çinler hem de Leon şeyleri bizi mahvedecek. Salvatore Leon'u öldürdüğümüz için geldik. Yes. Burada mod olacağız ama bir tane adam var, onu öldüreceğiz. Aa, yapma. Normal oyunda lag yoktu. Bu oyunda lag var la buradan atlarken. Baksana abi, lag var. Kötü oldu bu. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Burada şimdi gideceğiz. Bu sefer nereye gidiyoruz abi? Saçma bir şey var. Şehrin en uç tarafına. Let's go. Gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Fişlere bomba atıp topluyormuş. Çevreye zarar veriyormuş. Adam bizden öldürmemizi istiyor. Bana ne abi? Çevreye zarar veriyorsa. Bak atıyor bombayı. Böyle balık toplama mı olur lan? Aslında balıkları öldürüyor bu. Aha, fark etti.
Evet. Gene o şeylere geldik. Gebereceksin. Geber. Sen çok yaşamazsın ha benden bu, bu kadar gittik diye. Haydi kankim bay bay. Patla. Patla. <laughs> Evet. Görev olsun diye konulmuş görevler. Normalde bu görevleri yapmak zorunda değil ama ben seri uzun olsun diye yapıyorum bu görevi. Son bir görev daha yapalım o zaman. Şu an bilmiyorum ama oyunda bende işaret verdi. Ne işareti bu? Oyun niye bana işaret verdi abi? Gizli göreve mi girdim oğlum ben? Bakın böyle bir araca bindim. Bana şey verdi. İlk defa da gördüm bu aracı. Allah Allah. Yan görev mi acaba? Bu ne oğlum? He. Yan görevmiş. Abi yan görev beni ilgilendirmez ya. Ben buradaki göreve gideyim. Abi araç abi. Araç verin bakın, ben yoksul bir insanım. Çok iyi adamsın, teşekkür ederim. Bugün de arkadaşlar gene uzun bir video oldu. altıncı bölüm gibi yine uzun, yirmi yirmi beş dakika. Yani ben gene arkadaşlar oyunu gerçekten yani birazcık hızlı bitirmek istiyorum. Geldik. Hadi bakalım. Belki iki bölüm sonra oyun gene biter yani, bilmiyorum arkadaşlar. Belki iki bölüm sonra oyun gene biter. Gir abi. Plaster blaster.
You useless bat! You totally my ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly!
Ne küfür ediyorsun lan bana?
I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead! And today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now to the Carson General Hospital for Robert.
Abi şu Claude'a para verin, öldürün ya. Claude hiçbirini tanımaz. Kim ona para verirse onu öldürür abi.
If he squeals, I squeal!
Adamın suratına bile bakmıyor. Claude bu adamı öldürsen bu adamı dinleme ya. Bu öldür bunu ya. Heh. O hastane görevi. Haydi abi haydi. O hastane görevi benim sevdiğim görevlerden bir tanesi ama saçma bir görev ama sevdiği, seviyorum o görevi. Verir misin abi bana aracı? Allah razı olsun. Bu aracı patlatacağız. İçinde biri var. Onu da patlatacağız. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada oyun sesi fazla geliyor. Son böyle beş altı dakika böyle sesini kıstım. Fazla gelmiyordur inşallah. Çünkü kulaklık değil. Kulaklıksız video çekiyorum. Kulaklığım şarjda. Şarjda koydum, pil gücü on. Ağlayacaktım en sonunda ya. Oo, iyi sıyrıldım.
Abi hiç uğraşmayacağım. Düştü değil mi? Aynen düştü. Yok bundan değil. Şeye hedef alır. Bomba atayım. Al abi sen bu bombayı. Bakın. Bak böyle bir saçma bir şey var. At. Oh no. Attı. Attı mı? Yok atmadı. Bundan öldüreceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Al lan bunu. Oha işlemedi. Heh işledi. Oh no. Arkadaşlar yanlış anlamayın ama. Ee, ben şey yapacağım. No police please. Kusura bakmayın. Okey yazdım. Ben başka bir şey istemiyorum. Polis zaten abartılı boyunda. Ne vuruyorsun lan buna? Ana. Ana. Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum öldürecekler beni. Dur silah gösterdim mi kaçarlar. Kaç. Hehe. Kaç. Yürü git. Tamam beni şimdi bu cesetle baş başa bırakın kardeş. Bunu ezebilirdim. Dur ezeyim lan. Evet oyunun en sevdiğim yanı bu. Bunu ezebiliyoruz, şey yapabiliyoruz, her şey yapabiliyoruz. Dur minibüs ağır gelir. Ver minibüsü ver. İn. Lan. Ana. Kaçıyor musun? Aferin. Minibüsü de ver bana, aferin. Şimdik. Bunu ezeceğiz abi. Hatta dur şöyle bir aksiyon yapayım, abarttıracağım biraz ama. Bunu koyduk ya. Bomba verelim bir de. Çok eğlenmek istiyorum bu görevde biraz ya. Aha. O da patlasın. <laughs> Güzel, sevdiğim bir görev. Evet. Arkadaşlar. E, Donald Love'un görevleri kaldı. E, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.